Arkadaşlar, dördüncü bölümle karşınızdayız. Gunship Battle oynamaya devam ediyoruz ve bu sefer de bu uçağımızı seçeceğim. Dördüncü savaşımızda hepiniz varsınız değil mi? Keşke diğer uçağımızı seçeymişiz. Haydi başla. Şöyle oya oya geçelim abi. Abi bombalıyorum, bombalıyorum. Uuu adamlar. Yazık ya. Aslında yazık var ya, bir yerde de kıyıyorum adamı. Kıyamıyorum yani. Uuu. Bunları patlatmayayım. Abi siz mi bize düşman oldunuz lan? Düşman mı kesildiniz lan başımıza? Oğlum bak, bir helikopterle hepinizi öldürdük. Abi bir tane hedefi bulduk abi. Abi helikopterle sıkıyorlar bana. At boşuna füze attım ya. Abi ne yapıyorsunuz? Siperleri boşaltın lan. Uhuhuhu. Abi yakarak gidiyorum ortalığı. Abi yine misyon komple bitti. Abi bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümle karşınızda olacağız. Bugünlük bu kadar.